Merhaba arkadaşlar. E, bugün oyun yapacağım. Nasıl bir oyunsa ev yapacağım. Hemen. E, başlayalım şöyle yapmamıza. Hemen çıkalım. Bir dakika olmadı. Arkadaşlar bu ara oyunumun yani durdurarak yapacağım videoyu. Bazırken. Çünkü oyunumun sahası bayağı büyük, sahası diyorum. Bayağı büyük olacak. Yani futbol futbol gibi bir yer yapacağım. Futbol yapacağım. Şu an şöyle dursun hocam. Daha da büyütelim çünkü bura futbol sahası olacağından dolayı. Hemen şöyle yapalım. Yeterli değil hala. Çünkü bayağı bir şuradan buraya kadar katlayacağız yani. Şuraya kadar katlamamız gerek. Futbol sahası böyle yarım olacak. Lan yanlışlıkla bastım. Bayağı büyük yapacağım. Çatıyı kapatmayacağım. Şuralara kadar gidecek, bulutlara kadar. Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen yapıyorum. Bir dakika, dur bir dakika. Durdurmayacağım. Daha yeni yaptık. Şimdi şuraya kadar yaptık. Şimdi böyle tamamla tamam diyeceğiz. Ama şeyler çok şey. Ağaçlar sıkıntı biraz. Tabii ki de ben ağaçları kıracağım. Lan yanlışlıkla kırdık. Şu altı yapalım böyle. Çimen lan ya bir git ya. Dur şunu da kıralım. Heh. Lan oğlum yine kırdık orayı ya. Heh. Futbol sahasımın şuralarını da yapacağım. Buralar oturma yerleri olacak. Şöyle şöyle büyütelim buraları da. Tabii ki de böyle olacak arkadaşlar. İzlenmesi için böyle. Böyle yapacağım futbol sahasımızı. Çok güzel.
Arkadaşlar yaptık. Bir dakika videoyu tutup geliyorum. Heh. Arkadaşlar bir bağlantı kesilen garip bir şey oldu. Ya abi siz gidin ya. Tamam biz böyle istediniz. Dur lan. Hemen kırıyorum şurayı. Arkadaşlar ben hemen şöyle şöyle yapacağım. Hatta şöyle şöyle yapalım. Abi şuradan böyle bir şöyle dolanmam gerek. Hocam ben bunları öldüreceğim ama. Lan. Bir dakika oğlum. Siz bunu istediniz. Gel lan buraya. İniyorum lan. Seni öldürüyorum. Yat aşağı. Ya öl ya. Bak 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 bak. Zaman kaybı oğlum ya. Heh öl. Bir dakika. Heh. Şu anlık böyle biraz saralım şuraları da. Hemen bir videoyu durdurup geleceğim. Bunları tamamlayacağım biraz. Arkadaşlar geldim. Böyle yaptım. Şu an burayı yaptım. Daha bayağı bir işimiz var. Şimdi bizim bir yeşil bir şey gerek ya böyle. Arkadaşlar gece oluyor. Uzanalım şöyle biraz. Şurada tadilat olacak. Burada tadilat yapacağız. Burası çıkma çizgisi. Buraya çıkma çizgisi yapacağız. Hocam ama geç yaptın ya. Yapma şunu ya. Bir dakika arkadaşlar hemen. Yatak var mı oğlum? Yatak yatak. Aa Bedwars da yapar. Yok yok. Aa Bedwars yapmam yatakla ben. Arkadaşlar bir günde Bedwars yapalım mı? Chat bir günde Bedwars yapacağız ama uyuyalım. Ha uyu. Ee, uyuyorum arkadaşlar. Kalktım.
Arkadaşlar biraz şey yaptım. Bilerek yaptım. Şöyle koyalım. Tamam. İkinci yarımıza başlayalım şu an. Lan oğlum çık ha. Böyle koltuklar da estik buralara. Aslında buraları bir tık daha mı büyütsek? Dur dur. Şöyle yapacağım. Ben anladım şimdi. Bir dakika bir dakika yanlış yaptık dur. Bir tık büyütelim en önce. Çünkü bir tık büyütmemiz gerek. Ya abi ya şunu koyma ya. Ya abi. Arkadaşlar ben yine durduruyorum. Oh, arkadaşlar yaptım. Ya bayağı bir uğraştım ya. Ya yoruldum ya. Ya. Neyse. iki iki mi devam ediyoruz? üç üç mü? iki iki ne güzel. Abi biraz daha büyük yaparsak şuradan gidiyor. Ondan dolayı böyle yapacağım. Ama ben burayı bayağı bir büyüttüm hocam. Arkadaşlar şu an sekiz dakika çok az oldu. yirmi dakikalık bir video çekeceğim. Artık videoyu kapatmayacağım şimdilik. Hocam şuradan iki yapsak çok kötü oluyor. Abi şuraları kıracağım. Bir dakika bekle. Ee, arkadaşlar buranın devamını getirdim. Yapamıyorum. Ya abi şuradan şuraya kadar yapacağız. Ama yapılmıyor ya. Arkadaşlar yapamıyorum. Kusura bakmayın yani. Hocam. Abi şu ağacı çekebiliyor muyuz ya? Şu ağacı nasıl kırıyoruz? He? Oo kır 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 kır. Şuraya da kır bak. Bura rahatsız ediyor. Bura rahatsızçı. He? Kırdık be. Ha yeter. Kır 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 kır. Arkadaşlar yeterli. Abi yukarı çık ya.
Belki devamını getirebilirim bir iki tık. Oh bayağı devam. Yok yok. Yok. Şuradan hemen ölçümüzü alalım. Buradan böyle gidiyor. Tamam yeter. Buradan böyle yeter. Yoksa şuraya gidip buradan böyle mi yapsak? Abi oradan öyle daha yakışır da futbola. Abi şuraları kır ya. Kır kır kır. Kır sen de. Abi daha yapamadım ya. Bir bakalım kaç tane. Arkadaşlar bu ne? Abi. Hocam şuradan geçip şuradan böyle yapacaktım da abi yapılmaz ki. Aşağı yine durduruyorum. Aa, arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar buraya gizli yer olacak. Yani buraya hani güvenliklerin yeri olacak. Ba paraları da var burada. Yani buraya gizli. Obsiden değil de buraya katman kayası koyalım. Çünkü kırır mırır geçer meçer sonra. Hmm, katman kayası nerede ya? Arkadaşlar bloklarda katman kayası. He burada. Adamım geldi benim. Abi bu bloklar çok korkunç ya. Güzel. Böyle güzel oldu. Şimdi buraya bir sandık koyalım. Hatta niye bir sandık koyuyoruz ki? Lan. Ben kız mıyım? Ha, çok da. Neyse. Hmm. Oğlum elmas melmas yok. Heh. Aha da burada.
İstiyor. Saldırgan adam hala öfkeli. Kocaeli'de çocuk yolcu almak için durağa
Aa, Kocaeli'de.
Burada elmaslar var.
bebek arabasıyla arka kapıdan otobüse binmek istedi. Ancak şoför onu fark etmemişti. Kapıyı kapatınca bebek arabası sıkıştı.
Aa.
Bağırışlar üzerine şoför hemen kapıyı açtı ancak baba öfkelenmişti. Şoföre saldırdı. Yolcular araya girdi.
Baba araçtan indirildi. Şoförü koruyan cam bölüm kırıldı.
Dur bir dakika.
Otobüste çocuklar da vardı. Arbede nedeniyle çok korkmuşlardı. İşte onlardan biri annesine sıkı sıkı sarıldı, ürkek bakışlarla çevresini izledi.
Abi ya.
Yolcular şoförden otobüsün kapılarını kapatıp uzaklaşmasını istedi. Olay daha fazla büyümesin istiyorlardı. Saldırıya uğrayan sürücü polisi aradı.
Arkadaşlar bir şeyler yazdım.
Polis ekibi olay yerine indi. Biri güvenlik şoförüne saldırmak istedi. Polisler araya girdi. Saldırgan emniyete götürüldü. Otobüs şoförü de seferini bitirdikten sonra şikayetçi oldu.
Ne yapalım biliyor musunuz?
Güzel anne. Alo.
Hmm. Ee, hocam sandık yok ama.
Ha, tamam olur.
Heh.
Hı hı.
Abi şu. Hatta bunun yerine.
Hı hı.
Ne oluyor? Ha, yağmur yağıyor. Hmm, abi şey yok ya. Abi buton yok ya. Heh. Abi buranın kapısını kapatmamız gerek.
Wakuza mısın sen?
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum bir dakika. Heh. Abi şu kapıyı kırak mı? Kırmıyor. Arkadaşlar ben daha izleyici yeri yapmayacağım. Buralara yeni bir şeyler ekleyeceğim buralara.
Ama yağmur yağması çok kötü oldu ya. Bir de şura kale olsun. Bura kale. İki tane kalemiz var. Buraya satıcı Mahmut yapacağız. Satıcı Mahmut. Buradan böyle futbolcular girecek. Şurada şampiyonluk olacaklar bunlar. Şimdi kapalı tutalım. Hırsız mırsız gelir. Arkadaşlar ben direkt uyumaya gidiyorum oradan. Ah. Arkadaşlar ben videoyu yine durduracağım. Çünkü on sekiz dakika oldu hemen. Bir dakika. Heh. E, arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bence biz burayı açalım. Bence biz bir de şey yapalım. Her yeri bununla kaplayalım. Çok güzel olur ha. Hemen oturalım şöyle. Kapla kapla kapla.
Arkadaşlar buraya bir kat daha yükseltmem gerek. Hemen yükseltiyorum. Durun. Arkadaşlar video duruyor. Chat yaptım. Çok güzel yaptım var ya, buna üç buçuk saat uğraştım. Arkadaşlar bir tebriklerinizi dilerim. Bu ara arkadaşlar bir deneyelim. Şöyle oturabiliyoruz galiba. Oturamıyoruz. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Boom.